Merhaba arkadaşlar. Ne yapacağız anneciğim şimdi? Biz arabalarımızı ve trenlerimizi dizdik. Rayımızı da koyduk.
Arkadaşlar.
O ne Kuzey'im? Ambulans mı?
Evet. Biraz.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bakın kapısı bu.
Bakalım.
Açık.
Kapısı mı açılıyor? Aa, çok güzelmiş.
İçinde omur var.
İçinde hasta mı var o ambulansın?
Omur.
Hamur mu? <laughs> Hamur ne geziyor içinde? Onun içinde hasta olması lazım o ambulans. Hadi başlayalım mı Kuzey?
Başlayalım.
Raylardan trenleri bak şununla başlayalım anneciğim. Şimdi onun arkasına bir tane Thomas koyalım. İsmine de bakalım, Thomas mıymış? Evet. Bu bir Thomas'mış. Hadi ekle bakalım. Vagonları birbirine ekle.
Bütün mü bunu?
Evet, süreceğiz tek tek. Hepsini tek tek süreceğiz.
Anne ama bu olmazsa çıkmaz bu. Bir tane daha ilerlememiz lazım.
Olsun, o bir tane rayı kaybetmişiz, bulamıyoruz.
Arkadaşlar.
Evet, söyle bakalım.
Bir tane kaybetmişiz.
Evet, bulamadık.
Bulamıyoruz.
Olsun, bir şey olmaz.
Hop.
Hadi sür bakalım. Şuraya gelsin de öbür Thomas'lar. Aa, çıktı mı anneciğim? Dur, başka Thomas koyalım. Bunun ismine bakalım. Percy'ymiş.
Arkadaşlar
Al Percy'yi tak. Bak Percy'ymiş bu. Onu takabilirsin. Çabuk çıkıyor bence o arkasından. Bu daha iyi olur Kuzey. Çabuk çıkıyor. Bak bununki daha büyük kancası.
çıkmıyor, çıkmıyor.
Ama raylardan gitmiyor. Böyle rayları sürerken kopuyor. Onu bunun arkasına, Thomas'ı Percy'nin arkasına koyarız. Bunu tak bakalım. Tak bakalım. Tamam. Hadi dur şurayı çevireyim anneciğim ben. Şu eksik olan yer benim önüme gelsin.
Bu da çıkıyor. Persi çıkıyor.
Percy de mi çıkıyor?
Evet.
Tak bakalım şimdi. Evet. Raya koyalım gel.
Persi.
Percy ile. Hadi yürüsün. Öbür Thomas'ları alacağız tek tek. Durağa gitsin. Gidiyor gidiyor gidiyor. Çuf çuf. Şimdi kim gelsin Kuzey bakalım. Bu kimmiş? Nia'ymış adı. Bunu da ekleyelim şimdi anneciğim arkasına. Dur bakalım.
Ekmek.
Ekleyelim arkasına. <laughs> Oscar dur.
Oha. Ne yapıyorsun? Ayol.
Dur, ekleyemiyoruz ki.
Ayol eşek.
Tamam. Ekledik. Sürelim bakalım. Raylarda bir gitsin şöyle dönsünler.
Oha.
<laughs> Çuf çuf.
Çıkmadı.
Gidiyorlar çuf çuf.
Çuf çuf.
Durağa gelecek. Yine bir tane daha vagon ekleyeceğiz. Dur bakalım şimdi kime ekliyoruz? Aa, bir Thomas. Gülen bir Thomas'ı ekliyoruz. Hadi bunu da ekleyelim.
Adı ne?
Adı Thomas'mış bunun.
Oraya koymayın.
Oraya koyduk. Hadi devam. Gitsinler trenler. Çuf çuf. Söyle çuf çuf de.
Çuf.
Gidiyor gidiyor, durağa gidiyor. İki tane kaldı.
Çuf.
Bunları da ekleyeceğiz. Dursun bakalım trenler. Şimdi küçük Thomas'ı ekliyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet.
Küçük Thomas'ı da ekleyelim şöyle. Dur bakalım. Tek elimle de zor oluyor. Ah!
Dur.
<laughs> Sen yardım eder misin bana?
Benim tabii.
Eder misin anneciğim? Hı. Ekledin mi? Hadi bir daha dönsün.
Çuf çuf.
Çuf çuf. Trenler gidiyor. Thomas'lar gidiyor. Ah! Thomas arkada kaldı, küçük Thomas.
Evet.
Dur. Bu çıkıyor anneciğim. Bunun çok kancası büyümüş. Sen ekle. Ekleyemedim yine. Bu yaramaz Thomas çıkıyor. Oldu mu? Gidiyor mu?
Yok.
Çuf çuf. Gidiyorlar. Son vagonumuz kaldı. Gelsin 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 şöyle.
Anne.
Hadi. Dursun. Son vagonumuz kaldı. Bunun da adına bakalım. Bruno'ymuş.
Bunu.
Aa, Kuzey. Bunu en öne eklememiz lazım galiba. Aa, yo. Ekleyebilirsin.
Ekmek.
Ah, taktım taktım. Taktım. Hadi hadi devam et. Çuf çuf gitsinler. Çuf çuf. Gidiyorlar mı? Hadi devam et. Şimdi duracaklar.
Yoğurt.
Hadi devam et. Bak kırmızı ışık yanacak. Kamyon geçecek. Beklesin. Tren beklesin. Kamyon geçiyor. Tren beklesin de kamyon geçsin. Evet, tren geçebilir. Geçsin geçsin çuf çuf. Hani bu tren çuf çuf demiyor Kuzey. Ay yine kaldı. Bir vagona ektik. Heh, devam et. Şimdi trene kırmızı ışık yanacak. Yandı mı?
Yandı.
Geçebilir miyiz?
Geçebilirsin.
Raylardan geçeceğiz. Ay ne de zormuş. Gidiyoruz. Biz geçelim, tren bekle. Evet, park ettik, geçebilirsin. Çuf çuf demiyor. Bak bir tanesi yine arkada kaldı.
Oha.
Çıktı.
Yolladım. Arkadaşlarım.
Bir araba daha bekliyor. Oh, bunlar burada kalsın mı? Onları sür.
Kalmasın. Kalmasın.
Kalmasınlar mı? Tak hadi.
Yoksa bunlar kalsın şurada.
Tamam. Kalsın mı?
Şu, şu benim kutuma koyun.
Bunlar burada beklesin o zaman. Önemli değil o kadar. Yanında durabilirler. Kutuna mı koyuyorsun? Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Geçtik. Tren geçebilir. Daha var arabalarımız bak. Bunlar da geçecekler. Geçsin bakalım.
Oha! Baba. Yavaş.
Pembe arabayı da geçireceğiz. Çuf çuf demiyorsun. Hani? Çuf çuf de.
Ağzım ağrıdı.
<laughs> Ağzın mı ağrıdı? <laughs>
Demekten çok ağzım ağrıdı.
Hadi çuf çuf. Ben diyorum ağrımıyor benim ağzım.
Benim boğazım.
Çuf çuf. Şimdi kırmızı ışık yansın. Neden geçtin? Tren. Ben geçecektim. Kırmızı ışık yanıyordu. Hemen dönsünler. Yine çıktı şu, takalım. Kuzey niye çıkıyor bunlar anneciğim? Heh. Hadi bekliyoruz. Biz geçmeye karar verdik. Işık yanmadan geçiyoruz ama çok tehlikeli. Kırmızı ışık yanmadan geçmeyelim.
Ama
Yandı mı?
yandı.
Hadi gidiyoruz biz. Geçelim o zaman. Müzik de çalıyor arabamızda. Şuradan geçelim. Park ettik. Çuf çuflar gitsin. Yine çıktı.
Oha, niye çık anne? O zaman bunu da evet.
Çok hızlı çekiyorsun ya ondan. Onu da mı ayırıyorsun?
Bu da gitmezse bunu da oynayayım ben.
Tamam. Tamam olur. Onu da ayır. Koy kenara. Kutuna mı koyacaksın illa? Hadi en son bir tane de kırmızı araba geçiriyoruz. Kırmızı yandı mı? Yandı mı kırmızı? Geçebilir miyiz?
Geçebilirsiniz.
Geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz. Kapılarımızı açmayalım, düşeriz. Şöyle park ettik. Trenler de artık gitmesi gereken yere gitmişler. Kuzey biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlara da bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.